Arkadaşlar Oto Start kanalından herkese merhaba. Yeni bir videoyla bambaşka bir mekanda farklı bir kostümle karşınızdayım. Bir maden sahasındayız arkadaşlar. K S Y madenciliğin sahasındayız ve sizlere bu madenin kahramanını anlatacağız bu hafta. Ne çekiyoruz? Bu kamyonu, arkamda gördüğünüz kamyonu Mercedes Arocs'u çekiyoruz. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bu araç evet Mercedes ama ülkemizde üretiliyor. Parçasından birleşimine kadar Mercedes-Benz Türk'ün Aksaray'da bulunan fabrikasında üretiliyor sevgili arkadaşlar. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Aracı sadece ben size anlatmayacağım. Aracı uzun süredir bu zor şartlarda kullanılan sürücü arkadaş direksiyona geçecek. İçeriden de böyle size araçla alakalı teknik bilgileri doyuracağız. Dolu dolu güzel bir video sizlere hazırlıyoruz. Şimdi hemen araca dönüyorum. Kenarda kırk kırk beş yazısını görüyorsunuz. Mercedes'in diğer bu ağır vasıtalarında, Arocs'larında kırk kırk beş, kırk bir kırk sekiz gibi numaraları görüyorsunuzdur. Ben bunları gördüğümde aslında benim için bir anlam ifade etmiyordu. Ta ki buraya gelip öğrenene kadar. Şimdi şunu göstereyim hemen. Başta bulunan kırk arabanın aslında maksimum yükleme kapasitesini gösteriyor. Yani yanımda gördüğünüz bu araç kırk ton taşıma kapasitesine sahip. Tabii şimdi ben kırk ton dedim ama yasal olarak karayollarında yirmi altı tona kadar yük taşıyabilirsiniz bu araçla. Mercedes Arocs olsa dahi yirmi altı ton taşıyabilirsiniz karayollarında. Ama şöyle gördüğünüz gibi etrafta şantiye alanında, trafiğe kapalı yerlerde bu maksimum gücünden, taşıma kapasitesinden faydalanabilirsiniz. Yani kırk ton taşıyabilirsiniz. Bu niye önemli, ondan da bahsetmek istiyorum. En yakın rakibinde otuz üç ton taşıma kapasitesi var sevgili arkadaşlar. En yakın rakibine yedi ton fark atmış diyebilirim Mercedes Arocs kırk kırk beş. Diğer kenarda bulunan kırk beş ise kamyonun gücünü gösteriyor. dört yüz elli beygir gücüne sahip bu kamyon. Daha sonra tekrar aracın şöyle tasarımına döndüğümde bir arazi aracı, bir maden aracı, zor şartların aracı, buna göre de dizayn edilmiş. E biz de bu araçtan ekstra dayanım bekliyoruz. Ön tarafta gördüğünüz gibi aydınlatmalarda korumalarımız var. Ve araç kardeşlerine göre biraz daha yerden yüksek. Normal yol versiyonlarına göre yerden daha yüksek. Çünkü kayalarda ve zorlu şartlarda daha rahat gidebilmesi için. Yan tarafa dönüyorum bak. Ön taraftaki fren sistemlerimiz disk fren sevgili arkadaşlar. Arka tarafta ise kampana fren sistemi var. Niye böyle diyeceksiniz? Şimdi disk fren evet daha güvenli, daha hızlı soğuyor ama arazidesin, bu toz, çamur vesaire diskin arasına girebilir, güvenliği tehlikeye atabilir. Bu sebeple bu araçta altı çarpı dört olduğu için, yani arka tekerlerde çekiç sistemi olduğu için arka tarafta özellikle sıçramalara karşı daha güvenli olan kampana fren sistemi kullanılıyor. Ön tarafta ise disk frenlerim var ama çerçevesinde gene koruma modülü yer alıyor. Bu da aracın sürüş güvenliğini arttırıyor. Daha sonra yan taraftan devam ediyorum. Bak şurada ne görüyorsunuz? Koruma barlarını görüyorsunuz. İşte ne bileyim hava tanklarını vesaire koruma bölmesini görüyorsunuz. Bunların hepsi işte bu zorlu şartlarda görev yapan bu aracın sürüş güvenliğini hem içerideki hem dışarıdaki hem de aracın bu güvenliğini sağlamak için gerekli ekipmanlardan. Şöyle bir de arka tarafına döneyim. Burada da güvenlikten dolayı gene bir koruma demirimiz var. Arkadan çarpmalara karşı trafikte sürüşte. Şöyle Alt takım seven arkadaşlar için de buraları detaylıca göstereyim. Gördüğünüz gibi makas süspansiyon sistemlerimiz var. Şuralarda stabilizatörlerimiz var arkadaşlar. Bütün aksta stabilizatör bulunuyor bu araçta. Hemen arka aksa geldim. Bak burada da gene makas sistemimiz ve şu aradan görebilirsiniz stabilizatörleri. Bunlar ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bu arabaya kırk ton yükü, taşı yüklediniz. Zor zeminlerde gidecek, dengesi bozulacak. Aynı zamanda bozuk yollarda gidecek. Yani etrafta ben asfalt göremiyorum. Bozuk zeminlerde giderken aracın ekstra burulması güvenliği tehlikeye atabilir ve bu stabilizatörlerle bu sorunu da böylece bertaraf etmiş oluyor Mercedes mühendisleri. Evet sevgili arkadaşlar, genel olarak dış tasarım bu şekilde. Şimdi ne yapıyorum? Kabine geçiyorum. Biraz böyle içinden bahsedeceğim. Daha sonra Mesut abiyi çağıracağım, sürücüyü çağıracağım. Kendisinden, tecrübelerinden faydalanacağım. Şöyle bir kere içine bir girmek istiyorum. iki ve üçüncü basamağa çıktım. Evet, Mercedes Arocs'umuzun şu an kabinindeyim. Bak bir şey göstereceğim. Şöyle döndürdüm kendime. Gördüğün gibi süspansiyonlu koltuklar var. Abi şunları artık çıkarabilirim diye düşünüyorum. Konfor. Kabinde süspansiyon var mı? Var. Ekstra sürücüde süspansiyon var mı? Var. Bu da sürücü konforunu arttırıyor sevgili arkadaşlar. Adamlar bunun üzerinde saatlerce mesai yapacak. Direksiyonda güzel bir özellik var. Binek otomobil kullanıyormuşsunuz gibi hissettiren bir sistem var bu direksiyonumuzda. Gene sürüşte buna ekstra değineceğim. Vitesimiz burada. Tabii ki burası daha ziyade sürücü odaklı, sürücüye dönük. Çünkü genelde bu aracın amacı yolcu taşımak değil, sürücüyle bu harfiyatta işlemi gerçekleştirmek. Şöyle bir cam tavan diyeceğim de sunroof diyeceğim. Tam sunroof da değil. Açılabilir bölmemiz var. Yukarıdan havalandırmayı sağlayacağımız bölmemiz var. Bardaklıklarımız var. Burada hepsi tamam da şu ne diye sordum ben. Bu da arka dampermiş sevgili arkadaşlar. Damperi indirip kaldırdığımız bölümde buradaymış. Bak şöyle stop start vesaire bir şeyler yazıyor üzerinde. Bunu da bu şekilde öğrenmiş oldum. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Mesut abiyi davet ediyorum içeriye ve çalışmaya başlıyoruz. Sahaya çıkıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, Mercedes Arocs'umuzun kabinindeyiz. Yanımda Mesut abi var. Yılların Mercedes kullanıcısı ve sadece Mercedes değil, yılların madencisi, maden aracı kullanıcısı. Ondan biraz tecrübelerinden faydalanacağız. Öncelikle şunu soracağım abi sana. Aracın otomatik.
Doğrudur. Evet.
Manuel mi tercih edersin, otomatik şanzımanı mı tercih edersin? Bunu niye soruyorum? Genelde hani biraz daha böyle eski sürücüler manuel şanzımanı tercih ederler. Yani o vitesi ben bir tokatlayacağım ifadesi vardır hatta. Hani sen manueli mi tercih edersin yoksa buradaki gibi otomatik şanzımanı mı tercih edersin veya otomatik şanzımanla tecrübelerini bize aktarır mısın?
Tabii manuel şanzımanla yıllardan beri kullandık. İyiydi ama otomatik şanzıman daha kolay, daha güzel. Hem araç için hem sürücü için artı bir şey bence.
Evet, şanzıman gene Mercedes'in bineklerinde olduğu gibi direksiyonun hemen altında arkadaşlar. Manuel olarak zaten müdahale edebiliyorsun. on altı artı dört vitesli, doğru mu? Bu aracımız on altı artı dört vitesli.
Doğrudur. Evet.
Power Shift ismiyle üretilen, satılan bir şanzımanımız var sevgili arkadaşlar. Şimdi arazide tabii biz biraz araziyi gezme fırsatı bulduk. Zorlu şartlar var, engebeler var, yükseklikler, alçaklıklar vesaire var. Bu durumlarda manuel şanzımanla debriyaj, yarım debriyaj vesaire sürmek zor gerçekten de. Otomatik şanzıman sürücünün işini oldukça kolaylaştırıyor. Bir de şanzımana bir parantez açmak istiyorum. Power Shift şanzıman dedim ya, bu Mercedes'in kendi şanzımanı sevgili arkadaşlar. Mesela diğer markalarda şöyle bir durum var.
İşte A markası araba üretmiş ama B şanzımanını kullanmış. B markasının şanzımanını kullanmış. Mercedes de kendi ürettiği aracına kendi şanzımanını koyuyor. Bu da rakiplerinden biraz daha ön plana çıkartıyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, arkada bize bu arada yük yükleniyor. Biraz böyle sallanıyoruz ama kabinde belki kameralardan dolayı siz fazla hissetmiyorsunuzdur. Çünkü kabin içerisinde bir süspansiyon ayarı var değil mi?
Doğrudur.
Kabinin, kupanın bir süspansiyonu var.
Evet.
Hani olabildiğince bak gene eşya koydular. Şu an yani bir ufak bir salınım hareketi var ama arkaya bayağı böyle kayalar indiriliyor. Maden kayaları indiriliyor. E bunun temel sebebi aslında şanzımandan buraya atladım belki ama kabin içerisindeki bu süspansiyon stabilizatör. Yapalım.
Ayrıca bir de bunda havalı koltuk var bende. Sizde yok. O sizde yok.
Bende yok. O zaman sen ekstra ekstra konforlu bir şekilde sürüş yapıyorsun.
Evet.
Ya tabii şöyle düşünmek lazım. Bu araçla sizler çok fazla mesai harcıyorsunuz.
Evet.
Sürücü konforlu olacak ki işi daha hani güvenli, daha seveceği şekilde gerçekleştirsin. Sürücü konforu önemli. Tabii şasisinden de bahsetmezsek olmaz. Bir zor şartlarda çalışılıyor. Şimdi burada bir kaya düşmesi olabilir. Allah korusun herhangi bir şey olabilir.
Evet.
Yanımızda bir malzeme indiriyorlar arkaya. Bir sıkıntı olabilir. Ekstra güçlendirilmiş şasenin de içerisindeyiz sevgili arkadaşlar. Bu arabayla alakalı gene rakiplerinden öne çıkan bir özellikten bahsetmek istiyorum. Direksiyonu. Mercedes diyor ki biz binek araç tadında ağır vasıta aracı yaptık diyor. Şantiyede bunu kullanabilirsin diyor. Binek bir Mercedes kullanıyormuşsun gibi. Şimdi sana soracağım bir kullanıcı yorumu olarak. Direksiyondan senin hissettiğin nedir? Direksiyon tepkileri nasıldır?
Direksiyon öncelikle çok hafif. Yani normalde ağır vasıta bir kamyon değil de sanki e, bir taksi, bir ufak binek araç gibi kullanıyor gibi çok rahat. Ve bu e, insana da çok iyi bir güven veriyor. Araca tam hakim olmanızı sağlıyor. Ekstra manevra kabiliyeti de var.
Direksiyonumuz güç destekli direksiyon diye geçiyor sevgili arkadaşlar. dokuz tondan itibaren dokuz tondan daha fazla yüklerde ekstra böyle elektronik olarak yumuşatılıyor. Sürücünün manevra kabiliyetini arttırıyor. Bir de frenleri soracağım ben sana. Şimdi ben dışarıda frenleri gösterdim. Ön taraflarda daha güvenli sürüş için disk frenler var ama korumaya alınmış. Hani çamur veya kaya sıçramalarına karşı.
Evet.
Arka taraflarda kampana frenler var. Arazi şartlarında arabaya kırk ton yüklüyorsun. Arabanın ağırlığıyla beraber dik rampalarda hani o ağırlığı hissediyorsundur.
Evet.
Hani frenlemede mesela senin artı veya eksi söyleyeceğin bir şeyler var mı?
Frenlerin böyle olması artı bir güven veriyor ve istediğiniz zaman bu yükteki aracı daha rahat kontrol edebiliyorsunuz.
Evet, şimdi malzemeyi boşaltacağız. Arkaya, döküm sahasına arkamızdaki yükü boşaltacağız. Normalde karayollarının belirlediği bir limit var. yirmi altı ton. Bu araç dışarıda karayollarına çıktığında yirmi altı ton taşıyabilir yasal olarak. Ama böyle kapalı alanlarda, kapalı maden ocaklarında kırk ton taşıma kapasitesini tam anlamıyla kullanabiliyorsunuz. Şimdi bu niye önemli? En yakın rakibinde otuz üç ton taşıma kapasitesi var. Yani rakibi iki sefer yaptığında altmış altı ton taşıyor. Bu araç iki tur yaptığında seksen ton taşıyabiliyor. Bu da daha verimli bir araç yapıyor Arocs'u. Şimdi bu araçta tabii bir de ne var?
Zorlu yol şartlarında daha stabil sürüş yapmanız için bütün aksların üzerinde stabilizatörler var. Arka aksta ekstra güçlendirilmiş stabilizatörlerimiz var sevgili arkadaşlar. O da işte zorlu zeminlerde arabanın sağa sola yatmasını engellemek için daha düzgün sürüş, akışkan bir sürüş yapmanız için gene katkı sağlayan ekipmanlardan, güvenlik ekipmanlarından diyebilirim. Hatta bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, güvenlik ekipmanı demişken aklıma geldi. Yeni G S R'dan, G S R kurallarından bu araçta nasibini aldı sevgili arkadaşlar. Yeni dönemle beraber G S R'daki kurallar bu araçlar için de geçerli. Şimdi tabii arkadaşlar ben teknik bilgilerini veriyorum ara ara ama Mesut abinin tecrübelerinden faydalanmak istiyorum. Yani sahada kullanan birisi olarak özellikle sizler bu konuyu daha hakimsiniz. Biraz böyle senden dinleyebilir miyiz Mercedes'i, Arocs'u? Veya rakiplerle kıyaslayabilirsin bize.
Ben şöyle söyleyeyim, Mercedes'in bir şoför üzerindeki en büyük etkisi bence güçlü bir motor olması ve şoföre güven vermesi. kırk ton, elli tonlu bu araçta giderken o güveni hissetmek önemli olan.
Evet.
Mercedes'in o güçlü duruşu ve insana güven vermesi, bu bizim için çok önemli. Mercedes onu bize veriyor.
Ya zaten biz mesela şu alanda bile çekim yaparken iş güvenliği kapsamında mesela yeleğimizi giydik, gözlüğümüzü, baretimizi taktık. Şimdi bu ortamda güvenlik ön planda. Bu güvenliği de Mercedes aslında kullanıcılarına sağlıyor. Hem alt yapıdan hem üst yapıdan bu içinde bulunduğumuz çelik şaseden sağlıyor. Mesela şu an biraz eğimden yukarı çıkıyoruz ve bozuk zeminde çıkıyoruz. Şanzıman kaçtayız şu an abi?
Şu anda altıncı vitesteyiz, altıdayız.
Sen manuel olarak değiştirdin biraz evvel.
Evet, manuel olarak değiştirdim, evet.
İstersen. Aynen, istersen böyle manuelde değiştirebiliyorsun ama.
E, vites geçişlerinde bir problem yok. Manuelde de, otomatikte de e, zaten hissetmiyorsun bile geçtiğini. Sürüş için çok artı bir şey.
Evet, sanırım herhalde Arocs'la alakalı. Gerçi söylesek daha da zamanımız alır ama genel çerçevede hemen hemen her şeyi söyledik diye düşünüyorum. Mesut abi sana teşekkür ediyorum. Kanala konuk oldun. Tecrübelerini bizle paylaştın. Belki bu arabanın diğer versiyonlarını da sevgili arkadaşlar, yeni çıkan versiyonlarını da Mesut abiyle veya başka bir deneyimli sürücü abimizle, arkadaşımızla deneyimleriz, tecrübe ederiz. Sizler için güzel, faydalı bir, farklı bir içerik olsun diye uğraştık. Böyle de bir saha var, bir maden sahası var. Maden sahasında çalışmalar var. Zorlu şartlarda görev alan kamyonlar var. Bunlar hakkında da en azından bir bilgi vermek istedik. K S E Madenciliğe buradan teşekkür ediyoruz. Bize bu maden sahasını açtılar. Gerçekten büyük bir emek. Bütün ekibe ben buradan canı gönülden teşekkür ediyorum. Daha sonra Mercedes'e... Vallahi vurduk sandım yani.
Yok, malzeme koydu abi.
<laughs> Tamam. Abi işte şartları görüyorsunuz. Ben vurduk sandım resmen. Neyse bakarız, belki koyarız. Daha sonra tabii Mercedes-Benz Türk bu imkanları bize sunduğu için teşekkür ediyoruz. İnşallah bu videoların devamı da gelir. Farklı araçları, farklı versiyonları test ederiz. Sadece otomobil kanalı olmayalım istiyorum. Gördüğünüz gibi arkada hala malzeme indiriyorlar. Ben panik içerisindeyim. Ama işte bu sahanın da görevi bu, buranın da şartı bu, olayı bu. Neyse tekrardan başrolleri oynayan Mesut abime de direksiyonu kullandığı için, tecrübelerini bize aktardığı için teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.